Dur bir iki tanesi yavru hepsi burada. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Bunlar Amerikan ördeği mi?
Aha. Bir tek şunu, onu bedava vereceğim zaten. O yavru zaten.
Hepsini alana bedava.
Yok. <laughs> Evet.
Öyle mi? Kaçar para istiyor?
Valla 350 diyorum ya.
350'şer.
Şöyle yaparız.
Yapacağım hepsine bir şey söyle.
Ha?
Hepsine.
Hepsine bir şey söyle. Bagajdan indirmeden Kastamonu'ya kadar git.
Hepsine. Bak hemen şu bagaja aktaracağım.
300 kağıt. 300. 300 kağıt iyi bu.
Kaç tane burada?
18 tane kaç?
18 19 tane var. Tam 19.
19 tane falan.
Birisi hediye.
Şu hediye, onu boş ver. Abi iyile iyile. İyile maşallah. 300 iyi bu ya.
Baba ben nasıl satayım 300'e? Çoğu sayık baksana.
Allah.
Olacak bir şey söyle.
Abi ne diyeyim ben başka sana ya?
Sen de bir şey bilsene ya.
Tek kelime. 250 lira. Tek kelime.
Ya ya.
Araba orada. Gidiyorum ya değilse. Ha, 250 lira say oraya paranı.
Tamam bırak.
Ha.
Bu böyle yap. Her zaman alıyor abi bize.
Ha. Getir şuraya.
Tamam tamam tamam.
Yanaş şöyle ters dön yanaş.
Tamam yavrum şöyle.
Burada burada araba.
Şöyle yanaş yanaş.
Dur bagaja 100 lira para veririm.
Al abi.
Al hadi güle güle hayırlı.
Ya şey pazarlığı diyorsun sen.